Bir varlık rüya ile uyanıklık arasındaki o ince çizgide kimseye ait olmayan bir köprüyü geçiyordu. Gecenin koyu sessizliğinde, büyük bir şehirde, kimsenin adını bilmediği bir parkta kaybolmuş bir adam vardı. Cebinde zamana meydan okuyan eski bir saat, gözlerinde ise derin, sonsuz bir boşluk. Her adımıyla ayaklarının altındaki çimenler yumuşaklığını hissettirse de, etrafındaki dünya tuhaf bir şekilde bulanık ve kesik parçalar halinde hareket ediyordu. Ağaçlar, sokak lambaları, park bankları. Hepsi sanki zamanı ve yeri unutmuş gibi yavaşça yer değiştiriyor fakat hiç ses çıkarmıyorlardı. Havada bir hışırtı vardı. Ancak ne o hışırtının dokunuşunu ne de havanın serinliğini gerçekten hissedebiliyordu. Birdenbire parkın tam ortasında altın renginde bir kapı beliriverdi. Bu kapı her bakışta başka bir boyuta uzanan bir geçit gibi dalgalanıyordu. Adam kapıyı fark ettiği anda kulaklarında yankılanan bir ses duydu. "Gerçekten ne zaman uyanacaksın?" O an içine doğru güçlü bir çekim hissetti. Tereddütsüz adımlarını hızlandırdı ve kapıdan geçti. Gözlerini açtığında kendini bambaşka bir dünyada buldu. Her şey çok daha parlak, çok daha netti. Renkler ve biçimler keskinleşmiş, gerçeklik adeta yoğunlaşmıştı. Ama bir eksiklik vardı. Etrafında insanlar dolaşıyordu fakat hepsi yabancıydı. Yüzlerde hiçbir tanıdıklık yoktu. İsimler, bakışlar, sesler hepsi ona ait olmayan bir dünyanın parçalarıydı. Bir süre sonra uzaktan bir çocuğun şarkısı duyulmaya başladı. Ancak şarkının sözleri bir türlü tamamlanamıyor, anlam kazanamıyordu. Adam bir köşe başında durdu, kendi bedenine dışarıdan bakıyormuş gibi düşündü. Uyanık mıyım? Yoksa hala bir rüyanın içindeyim? Bu sorunun cevabını ararken gözleriyle tekrar kapıyı taradı. Ama altın kapı kaybolmuştu. Şehir ise bir hayal gibi silinip gitmişti. Bir anda gözlerini tekrar açtığında parkın ortasında eski saatinin tik taklarını duyar halde buldu kendini. Rüya sona ermemişti. Çünkü rüya ve gerçek arasındaki perde yalnızca bir anlığına aralanmıştı.